Arkadaşlar merhabalar. Şimdi çok ilginç bir şeyden bahsedeceğim. Ya daha doğrusu bana ilginç geldi, öyle söyleyeyim. Böyle 20'li yaşlarında genç bir çocuk var, genç bir kardeşimiz. Bir gün böyle baklava malzemeleri almıştı ve bana baklava yapacağından bahsetti. Ben de hani ne bileyim öyle dinledim geçtim. Ve bugün arkadaşlar baklavayı yaptı ve getirmiş. Gerçekten şokum. Akira, how are you today?
Doing well. How are you?
I'm fine.
Bought some phyllo and pistachio and created a bunch of layers of phyllo, put some ground pistachio, and then baked it for about half an hour.
Bu arada Akira'nın annesi Japon. O yüzden ismi Akira. Ama Amerika'da doğmuş büyümüş, artık Amerikalı kimliğine sahip, öyle diye. Ve bana ilk baklava yapacağını söylediğinde ben ona şey demiştim. Yani ben kaç yaşındayım ve kaç yıldır Türkiye'de yaşıyorum. Ben hayatımda hiç baklava yapmadım dedim. <laughs> Bayağı şaşırmıştı. Yani bu arada gerçekten evde kalma sebebim de ortaya çıkmış oldu. Yani baklavaya özgü bir durum değil. Ben genel olarak yemek yapmayı sevmiyorum aslında.
Hopefully, the baklava is somewhat authentic. This is my second time making baklava, so still working to make it better, and hopefully you like it.
<laughs> Thank you so much, Akira.
Of course.
İşte böyle sizi Akira ile de tanıştırmış oldum. Kendisine teşekkür ediyorum baklava için. Thank you so much, Akira. And ve şimdi baklavayı deneme zamanı.